Anne yemesi çok mükemmel bir olaydır. Tek arzuladığımız bir işlemdir. Annenin yetersiz sütü çalışma durumlarından dolayı bebeğini etkili bir şekilde emziremeyebilir. Ama iki yüz üç yüz bebek annesi olabilir. Düzenli olarak bebeklerini emziremeyebilir, zamanı yetiştiremeyebilir. Bu durumlarda elektrikli pompalardan destek alabilirler. Elektrikli pompalardan piyasada da çeşitli bulunmakla birlikte iki yüz üç yüz bebek annelerinin çok rahatlıkla ihtiyacını karşılayabilir. İkisini aynı anda sağım yaparak on beş dakikada süt boşaltımını yap- yapabilir. Bebek ilk başta hızlı emer, bir iki dakika sonra ritmini değiştirebilir. Göstermiş olduğum gibi makinemize de ilk başta hızlı kullanıyoruz. bir iki dakika sonra annenin rahatlığı ve bebeğin emiş gücüne göre ritim ayar düğmesini ayarlayarak çok rahat bir şekilde on dakika sağım yapabiliriz. Bebeğimiz anneyi emebilir. Bebek emdikten sonra anneyi yine son beş dakika pompa kullanmasını öneririz. Bunun dışında yine elle çalışan manuel pompalar mevcuttur. Sütü olan anneler çok rahat bir şekilde sütünü boşaltabilir. Düzenli kullanıldığı takdirde on on beş dakika düzenli kullanıldığı takdirde süt artırıcı özelliği de vardır.